Oy annem, acıdı mı anneciğim? Kalk bakalım. Kalk. Kalk kurban olurum sana. Acıdı mı çok? Öpeyim mi? Gel öpsün anne. Geçti mi? Tamam. Merhaba arkadaşlar. Biz Efe ile bugün yerleri sileceğiz. <laughs> Bu da bizim için bir etkinlik. Efe bunu da çok seviyor. Ama Efe'nin kendi viledası var bakın. Anneciğim viledanı göster. Sen buraya sokmayacaksın değil mi anneciğim? Bu küçük çünkü. Efe'nin viledası bu. Bu da sopası. Şimdi biz onu su dolduracağız. Dursun bakalım bu burada. Ver anneciğim. Şimdi biraz su dolduralım. Evet, suyumuzu doldurduk. Suyumuzu koyduk. Anneciğim viledanın sarı şeyini de takalım. Bunu da buraya taktık. Şimdi Efe de annesiyle birlikte <laughs> vileda yapacak. Onu sıkacağız önce değil mi? Öğretmişti ya anne sana. Burada böyle sık. Sık onu anneciğim. Sık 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 sık. Sıktın mı? Şimdi gel ben sana nereye sileceğini göstereyim. Hadi yürü bakalım. Gel. Anneciğim sen burayı sil, tamam mı? Ha, sil bakalım. Aferin oğluma, sil anneciğim. Sildi sildi sildi. Çok güzel sildi Efe. Efe yerleri siliyor çok güzel. Orayı da mı sileceksin? Oraları silersen ayağın kayar sonra ama. Değil mi? Hani daha demin kaydık düştük ya. Heh. Sildi. Gel birazcık da burayı sil. Anne ile babanın odasını silelim. Heh. Ama önce istersen viledanı bir yıka. Suya batır çıkar. Tamam mı? Şuradan geçerken dikkatli geç, ıslak. Tamam. Heh. Batır anneciğim. Heh. Yıka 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 yıka. Şimdi sık. Aferin. Bastırıyoruz bastırıyoruz iyice. Ben de Efe'ye yardım ediyorum. Tamam. Şimdi hadi. Al bakalım yürü. Tamam annem, hadi yıkadık. Şimdi de anneyle babanın odasına gidip silelim. Dikkat et, yavaş yürü. Kayma. Aferin. Heh. Şimdi de burayı silelim biraz. Efe siliyor, siliyor, siliyor. Aferin oğluma. Temizleniyor mu anneciğim?
Orayı da mı sileceğim bebeğim?
Hı?
Tamam, hadi orayı da silelim. Tamam mı anneciğim? Tamam anneciğim. Aa, güzel miydi? Sevdin mi evi silmeyi?
Güzel.
Arkadaşlarına ne diyeceksin şimdi?
Bye çocuk.
Bay bay arkadaşlar. Biz evi silmeye devam edeceğiz. Bütün evi size göstermeyelim, sıkılırsınız diye düşündük. Görüşmek üzere arkadaşlar.